Burcu.
Sen niye gitmedin?
Beliz'i merak ettim. Nasıl oldu durumu?
Kötü. Bir iki dakika konuşabildim. Sonra tekrar sinir krizi geçirdi. Ya durmadan uyutuyorlar zaten.
Yapma ya. Bir Oktay Şahin kurban daha desene. Yeni bir şey söyledi mi?
Suzan Şahika'yı hem Berk cinayetinin hem de Tekin Berker'in azmettiricisi olarak sorgulayacağız. Beliz de mahkemeye kadar toparlanırsa tanıklık yapacak.
Anladım. Kızın başında biri var mı?
Kimi kimsesi yokmuş ki. Kardeşinden başka.
Yapma ya. Bu dünya bizi Beliz'e acır hale getirdi ya. Ben daha ne diyeyim?
Savaş'la Meryem'in haberi var mı?
Yok. Söylemeyeceğim. Bir gecede rahat etsinler. Sen nereye?
Eve gideceğim.
Maalesef. Oktay henüz yakalanmadığı için bize gidiyoruz.
Güçlü. Tülin var, Naz var.
Tamam. Bir de sen olursun, ne olacak?
Yok hayır.
Burcu. Sormadım. Söyledim. Ben bu kıza belki nasıl söyleyeceğim ya? Sen geç odaya, ben Naz'ı yatırayım. Naz. Abicim. Hadi kalk yatağına yat, rahat rahat uyu. Abicim.
Abicim kaldır başını. Kaldır başını. Prensesim benim. Şunları vereyim dedim sana uyumadan. Bekler seni.
Hı? Kim?
Yüzük. Sordun ya. Bekler seni. Zaten başkasına gitmeyecek. Gerekirse sonsuza kadar bekler. Ama sen yine de çok bekletme, olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.